Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ee, hani ee, skin pack'leri vermiştim arkadaşlar size. Bu skin pack'lerini ee, şimdi size göstereceğim. İlk önce demiştim yani Spoyev'inkini indirin diye. Spoyev'inkinde böyle bir S G ve şurada bir M P beş. Bu M P beş var arkadaşlar. Bunlardan ziyade şimdi Unlost'unkine geçelim. Unlost'un e, skinlerine geçelim. A K'miz bu şekilde. Hani size weapon diye bir şey attırmıştım ya ses yerine. Sound yerine. Aynı e, C S G O'daki gibi bir sesi var. Şu anda size sesi pek geliyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal gelmiyordur. E, bomba görünümü vesaire, flash bombası ve sis bombası aynı C S G O'daki gibi. Bıçağımız var. E, bıçağımız var. Eldivenimiz var. E, dragonlar var arkadaşlar. Ondan sonra M dördümüz bu şekilde. Şöyle. M dört bu şekilde, aynı sesli gene. Şurada e, bir dakika. E, teklimiz var. Yani bu U S B arkadaşlar. Ben size bir de e, T'ye geçip göstereceğim aynı şeyleri. Yani teklisini vesaire. Ondan sonra başka ne vardı? Başka, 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 başka. Hop, şöyle bir gidelim. Bombası arkadaşlar onu ayarlayamadım. Tam bombası yine aynı şey bombası gibi gidiyor. Onu ayarlayamadım, kusura bakmayın. Ee, bu C F G işte, hani C F G demiştim ya size, e, yüzde yüz headshot diye. Onu da göstereyim bir. Şu anda bot, yani botlarla oynuyorum. Botta göstermeyi söyleyeyim yani. Şöyle aynı şekilde bakın. Gördünüz mü? Yani ben aim'i burada tutsam da aim kendisi böyle o adama karşı gidiyor. Bakın şimdi. Göstereyim hemen. Bakın şimdi ben aim'i burada tutuyorum. Kendisi gidiyor, kafayı buluyor arkadaşlar. Yani adamın kafasını buluyor. Diyelim burada ya, bakın ben şu anda mouse'u bıraktım. Kendisi yavaşça gidiyor, adamın kafasını buluyor. Ee, yani deneyelim isterseniz. Gördünüz mü? Böyle yani arkadaşlar. Ben şimdi bir de e, T'ye geçip deneyeyim. Hemen T'ye geçelim. <clears throat> Hadi. Onu da öldüreyim. Ben. Hadi başla. Gel. Unlost'un U S B'si var arkadaşlar elimde. Gördüğünüz gibi. Sesleri vesaire her şey aynı. Unlost'un U S B'si. Normal U S B böyle değil. Ee, şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ee, bir expert bot açacağım. Expertli expert bir botla kapışacağım arkadaşlar. Çünkü online'a girdiğimde video çok kasıyor. Arkadaşlar o yüzden. Şimdi bot sapını açıyorum onun. Şöyle. Hop sıfır. Heh, şimdi oynayabiliyor. Ben bir şeye geçeyim. Tamam. Şimdi expert olduğunu da inanın arkadaşlar. Bakın expert açıyorum. Start diyorum. Adam hangi takımda? Hop. Ben de C T'ye geçiyorum. Gördüğünüz gibi. A K al. Bununla bir on elliğine kapışalım. Benim en sevdiğim skin
Arda bu niye sabit olmuyor?
C S G O. Hangisi?
Duruyor herhalde ondan.
Devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu bizden. Ve başlayalım. Adamla V S atmaya. Beraber atıyorum bot ama gerçekten hiç bot gibi oynamıyorlar. Ben şuradan hemen A W P'mi çektim. Adamı bulabilsek.
Abi sen kimle konuşuyorsun? Ha?
Video çekiyorum. Oğlum bu ne biçim bot ya? Şurada. Lan? Ha. Allah belanı. Ne yapıyor bot ya? Böyle bir bot oynayabilir mi? Bot oynayabilir mi ya? Allah'ım yarabbim ya. Ben S G oynayacağım arkadaşlar. S G'yi ben gerçekten çok seviyorum. S G'de bir de hani demiştim ya aim diye. O çok güzel bir şey arkadaşlar. Adamı görsem hop çat. Ana! Bu benim tamamen sakatlığım arkadaşlar. Onun çıkmasını bekleyeceğim. Ya abi bu ne ya? Bu ne biçim bot?
Aha bir dakika geliyor. Ulan bot beni alıyor lan, böyle şey mi olur? Tamam, ben arkadaşlar taramalara geçiyorum artık. Artık bu bota el vermek yok. Bu arada benim bu skinlerde en çok sevdiğim şey A K arkadaşlar. A K'ye bayılıyorum. Anam. Adam burada. Bu arada e, şeyde bu Unlost'un şeyinde de şey geliyor. Sprey geliyor arkadaşlar. Yani sprey alışkın değilseniz yapmayabilirsiniz ama çok zevkli arkadaşlar. Sadece A K'yi düz tutacağınıza birazcık daha alttan tutuyorsunuz ve e, sprey oluyor. Çok konuştuğumdan oynayamıyorum şu anda. Ben de artık başlayayım adam gibi. Oynayayım ben de. Ama hala bu bot benim karşımda duramıyor arkadaşlar. Daha demin denemesini yaptım. Onu üç yendim. Şu bir. Bu arada pusarak oynuyorum. Cidden iyi oynuyor abi bot. Yani bu arada artık C S videoları gelecek. Yani başka videolar gelmeyecek, Metin iki vesaire. Çünkü Metin ikiler tutmuyor arkadaşlar ya. Metin ikiler pek tutmuyor yani. Sizin de gözünüze çarpıyorum. Ya da şöyle yapalım bir dakika. Şöyle bakayım, kimse yok. Şu bombayı şöyle bir sallayayım. Kimse yok. Hop. Şunu şöyle salla. Yedim yemedim acaba, çok merak ediyorum. Orada değilmiş. Nerede acaba ya? Pustu kesin ya ulan. Biliyorum çünkü ciğerini tanıyorum botların. Bu her şeyle oynayacağım. M dörtle. M dörtle hiç oynamadığımı fark ettim. Bu arada sizi de videosuz bırakmak istemiyorum. Malum dersler var tam on ikide. Benim de tam video çekme saatlerim on iki. Yani ancak o zaman toparlanabiliyorum. Tam kahvaltı yapıyorum. Ee, adam nerede? Adam demeyeyim, bot diyeyim arkadaşlar. Aha. Beni alıyor ya. Böyle saçmalık olamaz. Devam ediyoruz. Kaç oldu? beş dört. O zaman şöyle bir comeback yapalım. onda bitecek bu arada.
Benim en çok sevdiğim bir şey şu eldiven. Anam ya ulan tam konuşurken yakalıyorsun bot, böyle bir saçmalık olamaz ya. Ulan tam konuşurken nasıl yakalıyorsun? Ben susuyorum. Artık arkadaşlar azıcık oyuna odaklanayım. Yani yoksa yenecek yani, rezil olmak istemiyorum. Adamı neden bulamıyorum?